Evet. Şimdi yemlerimizden merhaba arkadaşlar. Şimdi size yem karışımını nasıl yaptığımı göstermek istedim. Şimdi bu çuvalda mısır zavarımız var. Şöyle zavar makinesine çektirdik. Çünkü artık hayvanlarımız çok fazla olduğu için daha önce ben bir yem nasıl yapılır videosu yapmıştım. Onda bir makinede çekiyordum. Ama dediğim gibi hayvanlarımız çoğaldığı için artık o makine yeterli gelmiyor. Çuval çuval yeme ihtiyacımız oluyor çünkü. Bu da buğday zavarı. Bunlar hep dediğim gibi makinede çekiliyor. Şimdi burada da bir karışık yem aldık. İçinde fıstık, mısır, buğday vesaire var. Yer fıstığı var yani bolca. İşte yağlı tohum. Başka ne vardı? Bilmiyorum. Böyle satım değeri olmayan şeyleri karıştırmışlar. Güzel. Tavuklar sevdi. Yiyorlar. Sıkıntı olmuyor yani. Acı mıdır diye düşündük ama acı da değilmiş yani fıstıkların tatları. Şükür. İşte bunların her birinden şöyle göstereyim ben size. Bakın. Şöyle bir tas mısır, bir tas karışık yem diyeyim ona, bir tas da buğday şeklinde karıştırıyorum. Şimdi hatta bunu da karıştırırsak iyi olur. Şöyle birbirine iyice, pardon gözükmüyormuş, şu şekilde elimle bir miktar karıştırıyorum. Biraz homojen olduğunu düşündüğüm ana kadar. Şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum ama evet görüyorsunuz sanırım. Şu şekilde. İsterseniz şöyle bir de yavaş yapayım. Öyle karıştırıyorum. Evet, sanırım bu çuvalı ben bitireceğim gibi duruyor. Altta yine var. Şu an yaklaşık olarak bunda bir 30-35 kilo kadar yem karışımı olmuş oluyor. Bu da bize ne kadar gidiyor? Ne zaman yapmıştık biz yemimizi ya? Ayın kaçında yaptık? Aa, bak not etmeyi unutmuşum. Tüh.
Neyse. Şu an şey yapamadım. Kusura bakmayın, ne kadar süre gittiğini kestiremedim. Ama bir yaklaşık herhalde bir hafta, 2 hafta öyle bir şey gidiyor galiba. Tekrardan bir karıştırmam gerekiyor. Biraz daha elim az geldi. Evet. Şimdi tekrardan şöyle bir karıştıracağım. Yem verdikçe bazen altına karışmış çıkabiliyor. Bunu tekrardan karıştırıyorum. Sıkıntı olmuyor yani. Maksat en azından alırken olabildiğince homojen bir karışım olsun diye şey yapıyoruz. Karıştırıyorum. Evet. Evet, şimdi videomu burada sonlandırıyorum çünkü öbür elime de ihtiyacım olduğu için. Umarım faydalı olmuştur video. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Eğer sizin de istediğiniz bir video varsa yorumlarda belirtirseniz o doğrultuda bir video çekmeye çalışırım. Videomu beğendiğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Güzel yorumlarınızı da esirgemeyin inşallah diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.